Resulullah Aleyhisselam'a bu ayeti kerimede ve in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih, hani Vahşi amcan Hamza'yı Uhud savaşında şehit etti, göğsünü yardı, karnını yardı, ciğerini çıkardı, kalbini çıkardı ya, sana bir eza, bir cefa verdi ya, sen de aynısını dilersen Vahşi'ye yapabilirsin. Buna sevindi Resulullah Aleyhisselam. Çünkü gönlü de ondan yanaydı. Aynısını Vahşi'ye yapmak istiyordu. Amcasına yapılanın aynısını Vahşi'ye yapmak istiyordu. Ama ayetin devamında Mevla buyurdu ki: "Ve le in sabertum lehuve hayrul lissabirin." Şayet sabrederseniz, sabretmeniz sabredenler hakkında elbette ki çok daha hayırlıdır. Ama sabredeceksin, mecbursun buna diye Mevla Efendimiz Aleyhisselam'ı mecbur da kılmadı. Bunu sadece tavsiye etti. Yani sana yapılanın aynısını sen sana yapana karşı yapabilirsin. Müsaade ediyorum buna, yani Vahşi'nin Hazreti Hamza'ya yaptığının aynısını sen de Vahşi'ye yapabilirsin. Ama sabredersen, affedersen, vazgeçersen bu senin için çok daha hayırlıdır buyurdu Allahu Teala. Ama sabretmeye de, vazgeçmeye de, affetmeye de mecbur değilsin ha. Tavsiye ediyorum, sabredersen daha hayırlıdır buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allahu Teala Hazretlerinin o tavsiye niteliğindeki şayet sabredersen, affedersen bu senin için daha hayırlıdır sözünü emir telakki etti. Hemen içi soğudu, kalbi soğudu, öfkesi, nefreti, kini eridi. Tamam ya Rabbi, madem ki sabretmek benim için daha hayırlıysa sabrettim, affettim, bağışladım dedi. Döndü ashab-ı kirama ama dedi, söyleyin o Vahşi'ye Mescid-i Nebevi'ye geldiği zaman direklerin arkasında otursun, gözüme görünmesin.
Allah bana sabredersen, affedersen senin için daha hayırlıdır dediğinden dolayı sabrediyorum. Vahşi'yi affediyorum. Onun amcama yaptığının aynısını ben ona Allah bana müsaade ettiği halde yapmayacağım. Ama ona söyleyin, Mescid-i Nebevi'ye, benim mescidime geldiği zaman direklerin arkasında dursun, gözüme görünmesin, yüzünü gözüme göstermesin. Ben de bir insanım, ben de bir beşerim. Onu gördüğüm zaman onun Uhud meydanında amcama yaptıkları aklıma gelir de sabretmekten, affetmekten, benim için hayırlı olanı seçmekten vazgeçip kısas yapmak isterim. Bir peygamber olarak bana sözümden caymak yakışmaz. Onun için gelsin mescide, ibadetini yapsın. Vaazı, sohbeti, nasihati, dersi, ayeti, hadisi dinlesin ama gözüme görünmesin dedi. Ve din-i mübin İslam o kadar güzel bir din ki, Allah'ımız o kadar merhametli bir ilah ki, katili de maktulü de cennette kol kola gezdirip cennet nimetlerinden birlikte istifade ettiriyor. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gösteriyor. Niye bunu söyledim muhterem Müslümanlar? Bu işi yapan Vahşi'yi Allah affetti. Bu işi Vahşi'ye yaptıran Hind'i de Allah affetti. Hind'in kocası Ebu Sufyan'ı da Allah affetti. Hazreti İkrime radıyallahu anh Bedir Savaşı'nda Resulullah'ın karşısında Resulullah'la savaştı. Uhud'da savaştı. Mekke fethinden sonra Müslüman oldu. Onu da Allah kabul etti. Ne kadar günahkar olursanız olun Müslümanlar, Hind'in, Ebu Sufyan'ın, İkrime'nin, Vahşi'nin, Halid bin Velid'in, Amr bin As'ın, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslüman olmadan önceki zamanlarındaki kadar günahkar olamazsınız. Allah onları bağışlayıp cennetini ve cemalini vaat etmiştir. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. La taqnadu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin.
Günahlarınız ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın merhametinden daha büyük olamaz. Allah'a tevbe edin. Allahu Teala Hazretleri şu mübarek cuma saati hürmetine bizleri bağışlayıp mağfirun zümresine ilhak eylesin. Cennetiyle, cemaliyle mesrur ve müşerref eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.